Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika kamera ayarı. Evet arkadaşlar, şimdi size Çanakkale çalacağım. <laughs> Başarabilirsem. Evet, akordum kötü olduğu için pek olmamış olabilir. Neyse, şey çalalım bir de. Uzunca çalayım. Evet, böyle. Tam beceremedim. Ne çalabilirim başka? İsmini unuttum, bir dakika. Ay. Oğlum akordum kötü lan. Evet, bu şey türkünün ismini bilen yoruma yazsın. Evet. Başka istek varsa böyle çalarım yani. Yorumlara yazarsınız. Sazın akordu olmadığı için güzel çıkmamış olabilir. Okullar açılıyor. Ne yapacağım ben? Neyse hadi bay bay. Bir dakika, video bitmesini bekle.